Öncelikle koronerbypass nedir? Kimlere yapılır?
Kalbi besleyen damarlara koroner arterler denir. Koroner arterlerde damar sertliği dolayısıyla gelişen plaklar çeşitli darlık ve tıkanmalara yol açarlar. Bu darlık ve tıkanmalar üç şekilde tedavi edilirler. İlaç tedavisi, daha ilerleyen hastalarda stent tedavisi, daha ileri darlıklarda, daha komplike darlıklarında ise koroner bypass dediğimiz kalbin açılarak damarların köprülenmesi, yani sağlam yerden sağlam yere bypass işlemi, trafikte yaptığımız bypass işlemi gibi.
Çalışan kalpte bypass ameliyatı nedir ve diğer bypass ameliyatlarından farkı var mıdır? Farkı ne oluyor?
Bu ameliyatlar bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri dünyada popüler olarak yapılmakta ve sonuçları oldukça iyi ve güvenilir tekniklerdir. İki şekilde yapılabilir. Konvansiyonel dediğimiz kalbin ve akciğerin durdurularak kansız bir ortamda bypassların yapıldığı konvansiyonel yöntem ve bir de son yıllarda popülerize olan çalışan kalpte yapılan bypass yöntemidir. Çalışan kalpte bypass yapıldığı zaman bir stabilizatör yardımıyla kalbin yalnızca o bölgesi durdurularak, hareketsizleştirilerek bypass işlemi yapılmakta. Konvansiyonel yöntemde ise kalp ve akciğer durdurularak kalbin ve akciğerin görevini yapan bir makineye hasta bağlanarak bu makine yardımıyla vücudu beslenerek kalpte ve akciğerde durdurularak ameliyat yapılır.
Peki hocam, çalışan kalpte bypass ameliyatı kimler için uygundur?
Genellikle bu kalp akciğer pompası dediğimiz makineye bağlanması problemli olabilecek hastalarda çalışan kalpte bypass daha iyi bir yöntemdir. Yani çıkan aortası kireçlenmiş olan, böbrek problemi olan, ciddi akciğer problemi olan hastalarda bu hastaların kalp akciğer makinesine bağlanması demek onların fonksiyonlarının bozulması demektir. Bu yüzden çalışan kalpte bypass özellikle riskli hasta grubunda daha uygun bir yöntemdir. Risksiz hasta gruplarında da aslında iyi cerrahlar, tecrübeli cerrahlar tarafından yapıldığı zaman izole koroner bypass yöntemlerinden daha iyi bir yöntemdir.
Çalışan kalpte bypass sonrası iyileşme süreci nasıl olur? Ameliyat sonrasında hastalar günlük yaşamlarına ne zaman dönebilirler?
Ee, Çalışan kalpte bypass'ta kalp akciğer makinesine bağlamadığımız için vücuttaki kan dış ortamlara temas etmediği için enflamasyon daha az olmaktadır. Aynı zamanda kan kaybı daha az olmakta, kan ve kan ürünleri kullanımı çok daha az olmaktadır. Nörolojik komplikasyonlar da minimize edilmektedir. Böbrek komplikasyonları ve diğer organ komplikasyonları da minimize edilmektedir. Bu yüzden ameliyattan sonraki gece hemen hastaları kaldırıyoruz. İster önden medyan sternotomi ile yapalım, ister yandan yapalım. Kalp akciğer makinesine bağlanmadığımız, kalbi ve akciğeri durdurmadığımız için, kanı da vücut dışındaki yüzeylere değdirmediğimiz için daha Düzgün bir postoperatif süreç, yani ameliyat sonrası dönemle karşılaşırız. Hastalar hemen ertesi gün yürümeye başlarlar. Birkaç gün içinde de taburcu olurlar. Taburcu olduktan sonra da tamamen normal hayata dönmeleri diğer yönteme göre çok daha kısa sürede olmaktadır.
Çalışan kalpte bypass olan hastaların yaşam kalitesi nasıl değişiyor?
Şimdi esas amacımız koroner bypass cerrahisinde birinci amacımız ani ölümü engellemektir. Bunu minimize etmektir. Ani ölümlerin ana sebebi geçirilen kalp krizleridir. Koroner arter hastalıklarında ilaç tedavisi veya stent tedavisiyle yeterince tedavi edilemeyen hastalarda, yani ileri derecede damar sertliği olan hastalarda koroner bypass yapıyoruz. Yani ilk önce bunları ani ölümden korumaya çalışıyoruz. İkincisi de göğüs ağrısı, nefes darlığı gibi şikayetlerini azaltmaya, hatta yok etmeye çalışıyoruz. Bunlar bu sayede hem ani ölüm riskinden korundukları için hem de göğüs ağrısı ve nefes darlığı çekmedikleri için daha konforlu, daha uzun bir ömürleri oluyor.